Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nihayet bu akşam Kalp Yarası dizisinin 14. bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım 14. bölümde bizleri neler bekliyor? Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in başrollerini paylaştığı Kalp Yarası dizisi ATV ekranlarında izleyicisiyle buluşuyor. Oldukça bakımlı bir dizi olan <laughs> Kalp Yarası dizisinin 14. bölümünün bakalım reytingleri nasıl olacak? Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.